Evet, merhaba değerli 61 Saat izleyenleri. Çotanak Stadı'ndan herkese merhabalar. 61 Saat olarak tüm deplasmanlara gittiğimiz gibi bugün de Giresun'dayız. Çotanaklar diyarı Giresun'dan herkese tekrar merhabalar. Trabzonspor'un rakibi Giresunspor yıllar sonra, 44 yıl aşkın bir süre sonra Trabzonspor Giresun'la karşı karşıya geliyor. İlk maçta Giresun'da oynanıyor. Bugün gün boyu Giresun'daydık. Yaptığımız diyaloglarda herkesin iki takımın olduğunu öğrendik. Genelde Trabzonsporlar tabii bizi tanıyarak yanımıza geldi. Bol bol fotoğraflar falan çekildik. Hep bir karmaşık duygular var. Bazı taraftarlar Giresun'un da kazanmasını istiyor ama duygusal olarak bakıldığında da Trabzonspor'un kazanmasını istiyorlar. Bir ikilemler içerisindeler. Bugün de Trabzonspor önemli bir karşılaşma çıkacak. Ligin 3. haftasına kadar geldik. Oldukça yoğun bir şekilde Trabzonspor'un temposu devam ediyor. Bordo Mavililer bugün sakat oyuncularının yokluğunu çekecek mi? Böyle bir soru işaretleri var. Kadro da belli oldu bu arada. Trabzonspor'da Abdullah Avcı kadrodan mecburi rotasyona gitmek durumunda kaldı. Birçok ismi şu an itibariyle kadrodan da çıkardı sakatlıkları nedeniyle özellikle. Hemen 11'i de verelim. Uğurcan Çakır'la başlıyor Trabzonspor kalede. Onun da kalçasında bir problem vardı ama ciddi bir problem değildi. Gün içerisinde tedavileri tekrar durumuna bakıldı ve oynayabilir raporu verildi. Uğurcan kalede başlıyor. Savunma sahanda Bruno Perez'in yokluğunda Serkan Asan başlayacak. Bruno Perez'in de sakatlığının 2-3 hafta arası süreceği söyleniyor. Bu da demek oluyor ki Galatasaray maçında oynaması biraz zor olarak ifade edelim. Edgar ve Vitor Hugo ikilisi değişmiyor. Trabzonspor'da sol bekte bir değişikliğin olduğunu görüyoruz. Tronsen'in bilindiği üzere son oynanan Roma maçında bir sakatlığı söz konusuydu. Bugün de teknik direktör Abdullah Avcı İsmail Köybaşı'nı tercih etti. Orta sahada da bir değişiklik olduğunu görüyoruz. Abdullah Avcı son oynanan maçta Berat, özür diliyorum, Siopis'i denemişti. Siopis de önemli bir performans ortaya koymuştu ama bugün yapılan tercihlerinde Berat'ı tercih ettiğini görüyoruz Abdullah Avcı'nın orta sahada. Tabii burada Hamşik ve uyumu da ön plana çıkıyor diyebiliriz. Berat, Hamşik, Nwakaeme, Bakasetas, Abdülkadir Ömür'ü bugün göreceğiz. Bildiğiniz üzere Gervinho'nun bir sakatlık süreci oluşmuştu. Onun da geri dönüşünün 7 ila 10 gün arası öngörüldüğü söylenmişti. Bugün de Trabzonspor yıldızı tekrar parlatmak istediği önemli ismi Abdülkadir Ömür'ü izleyecek. Deplasman maçında Abdülkadir Ömür'ü göreceğiz. İleride de Tek forvet Djaniny olarak Trabzonspor sahaya çıkıyor ama Djaniny'nin şöyle bir özelliği var. Burada görünen o ki Nwakaeme de bir forvet oyuncusu olarak ön plana çıkacak gibi duruyor. Djaniny daha çok gezen bir forvet oyuncusu olduğu için Nwakaeme'ye de sürekli alan açıyor. Böyle bir sistem denilebilir Trabzonspor'da. Burada Abdülkadir Ömür'ün de göstereceği performans da büyük merak konusu. Uzun bir süre sonra ilk 11'de başlıyor. Çok şanssız sakatlıklar geçirdi. Çok zor süreçlerden geçti ve bugün ilk 11'de yerini aldı. Gervinho'nun yokluğunda Abdülkadir Ömür bugün kadroda yer alıyor. Trabzonspor'da da daha önce Gervinho burada oynuyordu. Evet, yavaş yavaş biz de kadroların resmen duyurulması bekliyoruz ama şu an bizim öğrendiğimiz kadarıyla Trabzonspor'un 11'i bu. Burada tabii Berat ve Hamşik ikilisinin mücadelede Giresunspor orta sahasına koyacağı Berat, Hamşik, Bakasetas üçlüsünün Giresunspor orta sahasına vereceği cevap çok önemli olacak. Çünkü Giresunspor ilk iki maça bakıldığı itibariyle daha çok mücadeleci, biraz yetenekten uzak bir takım görüntüsü ortaya koyuyordu. Bugün de bu üçlünün göstereceği performans Trabzonspor'un bu maçtaki kaderini net bir şekilde ortaya koyacak. Savunmada zaten Edgar'la Hugo'nun uyumu oldukça önemli ve Trabzonspor'a gelecek adına ışık saçıyor. Bugün dikkat çeken bir durumda Denswil. Evet, Abdullah Avcı dün Denswil'le görüştü ve durumunu sordu. O iyi olduğu cevabını verdi. Daha sonra Sağlık Kurulu'ndan da Denswil'le ilgili bir önemli bir rapor istedi. Oynayabilir, oynayamaz konusunda. Sağlık Kurulu'ndan da gelen rapor doğrultusunda Denswil de bugünkü maçın kadrosuna dahil edildi. Açıkçası ben bir 10-15 dakika Denswil'in özellikle sol kenarda, sol bekte denileceğini düşünüyorum. Çünkü daha önce birçok kez bölgede oynadı. Sol stoper olduğu için Vitor Hugo'nun yedeği olarak alındı. Ama Trabzonspor'da da görünen o ki şu ana kadar 6 maç geride kaldı. Sol bek sorunu çözülmüş değil. Ya burada İsmail denendi, Tronsen denendi, Farukcan denendi. Olmadı bu isimlerden, yani olmadı demek için biraz erken ama şu an itibariyle performansları yeterli değil. Burada tabii Denswil tercih edilebilir. Bugün mücadelenin sonlarına doğru maç temposunu ne derece yakalayacağı da bu maçta da belli olacak. Oyuncunun gelecek açısından da önemli bir izlenim kazandıracaktır. Galatasaray maçı öncesi Trabzonspor'da Giresunspor maçındayız şu an. Trabzonspor bu maçı da kazanıp ligde 3'te 3 yapmak ve Galatasaray'a karşı daha moralli gitmek istiyor Bordo Mavili Galatasaray deplasmanına. Trabzonspor'da Abdullah Avcı gün içerisinde oyuncularla bir toplantı yaptı. Hatta bugün bir gündem oldu Abdülkadir Ömür'ün evden alınması konusu.
Trabzonspor'da bu uygulama Abdullah Avcı'yla birlikte başladı. Daha önce maç günleri oyuncular kamplarda kampa alınır ve tesislerde kalırlardı. Abdullah Avcı bu kamp olayını kaldırmış durumda. Bu durum yaklaşık tam olarak net bir rakam hatırlayamasam da bir en aşağı 5-6 aydır devam ediyor Trabzonspor'da. Bugün de yol üzerinde olduğu için Abdülkadir Ömür'ü alıp Giresun'a öyle geldi Trabzonspor. O bugün Trabzonspor o durumun böyle olduğunu ifade edelim. Abdullah Avcı'nın verdiği izinler doğrultusunda bu durum yaşandı. Bizim şu an itibariyle görebildiğimiz bu yönde tabii bugün Serkan Asan performansı da önemli, dikkat çekecek bir performans. Çünkü son oynanan müsabakada tepki çekmişti. Hatta basın mensuplarının da o yönde sorularına Uğurcan ve Abdullah Avcı sert bir tepki göstermişti oyuncularla ilgili. Bugün de oyuncunun performansı yine en çok konuşulanlar arasına gireceğe benziyor. Önemli bir maç Trabzonspor adına. Şimdilik Çotanak Stadı'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mücadele sonunda tekrar görüşmek dileğiyle.